Öyle bir uçak düşünün ki harp ortamında radarlara görünmeden düşmanın inine girecek. Kızıl Elma ve Anka üç Kaan ile otonom şekilde kol uçuşu yapacaklar.
İskra gazetesi Yunanistan savaş endüstrisinde görünmezken Türkiye beşinci nesil savaş uçağını tanıttı başlığını kullandı.
Bugün Yunanistan'ın bir eğitim jeti yapabileceğini düşünmesi bilimsel bir fantazi. Bu bir felaket.
Bunlar bir de suyun öte tarafındakiler rahatsız oluyor. Hiç kusura bakmasınlar. Biz bunları da suyun öteki tarafındakileri de rahatsız etmeyi sürdüreceğiz.
Siz bizi ne sandınız? Ha, siz bizi ne sandınız? Çok merak ediyorum. Ayrıca Teknofest konusuna gelince, bu Teknofest'i ne zannediyorsunuz? Bize ne, ne diyor? Panayır. Panayır. Teknofest dediğiniz panayır. Neden? Orada bir şeyler var, tamam, gidiyor insanlar bakıyorlar. Ay ne kadar da ay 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 çok güzel şeyler yapıyoruz. Tabii ki yapacağız. Yapacağız. Ama Teknofest'le teknolojide ve bilimde ilerleyeceğimiz gibi bir mavalı bize okutamazsınız. O bir panayır. Topluyorsunuz, binlerce insan oraya toplanıyor, bakıyor. Tamam, bakmalılar zaten. Özenmeliler zaten.
Artık boş lafa karnımız tok. O Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız. on beşinden
Evet, dünyada kendi ülkesine, kendi savunma sanayisine ve açıkça kendi milletine düşman olan başka bir siyasi yapı göremezsiniz. Örneği hep bu benzetmeyle veriyoruz ki düşman daha net anlaşılmış olsun. İlk başta izlediğiniz, hadi bir gazeteci sıfatıyla cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayan bir kişi diyelim. İkincisi ise milletten oy isteyen, hatta Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım diyen bir siyasi. Orada ne diyor? on dördünden sonra, yani seçimden bir gün sonra ayın on beşinde T C G Anadolu İzmir'den gidecek. Bir daha kimse İHA SİHA konuşamayacak. Adama buradan sormazlar mı? Pardon, sen kimsin ya? Sen kimsin ki bu millet adına hüküm verebileceksin? Anladık, düşmansın.
Anladık, aldığın emirleri uygulayacaksın. Aynı Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptırdığı uçakları, bombaları nasıl toprağa gömdüyseniz bugün de tekrar gömeceğinizi iddia ediyorsunuz. Bu millet de buna izin verecek, öyle mi? Evet, o sürekli yaptığımız benzetmeyi kısaca tekrar edelim. Amerika seçime giderken bir siyasi lideri kürsüye çıkacak. Ki bu arada çıkamaz, onu da belirtelim. Ama velev ki çıktı diyelim. Biz Pentagon'u kapatacağız. U S S Abraham Lincoln uçak gemisini başka diyarlara göndereceğiz. Bir daha da F yirmi iki Raptor'u, F otuz beşi kimse konuşamayacak diyecek. Sizce ne olur? Evet, bunu artık açık açık söyleme vakti geldi. O kürsüde o siyasi lider bu lafları söylerken siyah giyimli, siyah gözlüklü iki kişi çıkar, koluna girer, aşağıya indirir ve oradan götürür. Peki ya sonrası mı? Sonrası yok. Görünen en son sahne o olur. Gerisi yoktur. Haksız mıyız, değil miyiz? Aynı olay İngiltere için de, Almanya, Fransa, Japonya, Kore için de geçerlidir. Hatta Çin'de bile geçerli. Hep diyoruz ya, biz numuneyiz. İçinde fıkır fıkır, vatanına ihanet etmek isteyen, ihanet etmeye çalışan, hatta ülkenin yönetimine talibim diyen insanlarla dolu olan dünyadaki ilk ve tek ülkeyiz. Dünyanın hiçbir devletinde böyle bir şeye izin verilmez. Şimdi bunu dinledik. Bir de bu işin denizin karşı tarafı, yani Yunanistan tarafı var. Dikkatlice dinleyelim, ondan sonra devam edelim.
Hürjet ilk uçuşunu yaptı. Dünyadaki en kötü şey ona karşı, yani Hürjet'e karşı gösterecek hiçbir şeyimizin olmadığı süpersonik bir uçaktır. Gösterecek hiçbir şeyimiz olmadığı gibi Türkiye dinamik olarak insansız hava araçları geliştirme ve inşa etme alanına girdi. Yunanistan bin dokuz yüz seksen altı yılında Pegasus ve Telamon adında iki İHA geliştirmişti. seksenli yıllarda TUSAŞ'ın faaliyete geçtiği dönemi hatırlıyoruz. Türkiye, Yunan havacılık endüstrisinin hızla geliştiği bir dönemde Yunanistan'ın on yıl gerisindeydi. İHA kavramı Türkler için bir bilim kurguydu ama şimdi durum çok farklı. Savunma sanayindeki tablo Türkiye'nin lehine değişti. O günden bu yana yaşanan gelişmeler tabloyu alt üst etti. Bugün İHA'ları üretiyorlar. Yunanistan savunma sanayi durgunken Türkiye havalandı. Ülke büyük ölçüde kendi kendine yeter hale geldi. Kullandığı silah sistemlerinin çoğunu kendisi üretiyor ve kesinlikle teknik olarak destekleyebiliyor. Yunanistan basit ürünlerde bile uluslararası talebi karşılayamayacak durumda. Yunanistan'ın Avrupa savunma tedarik zincirine vida bile sunacak teknik kabiliyeti yok. Maalesef işler tersine döndü. Bugün Yunanistan'ın bir eğitim jeti yapabileceğini düşünmesi bilimsel bir fantazi. Bu bir felaket. Bilimsel bir fantazi. Bu bir felaket.
Duyduğunuz gibi bize düşman olan bir devlet ne kadar endişeliyse işte bunlar da o kadar endişeli.
O Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız. on beşinden
Bugüne kadar yaptığımız her videoda son dönemde özellikle üstü kapalı size anlatmaya çalışıyorduk. Ve hep diyorduk ki cebinde her Türk kimliği taşıyanı Türk zannetmeyin. Şimdi biz bu cümleyi biraz değiştirelim. Cebinde her Türk kimliği taşıyanı Türk zannetmeyin, onlar sizin düşmanınız olabilir diye de belirtelim. Yunan'ı duydunuz. Tek başına Hürjet'in bile uçması, bırakın Milli Muharip'i, Hürjet'in bile uçması bizim için bir felaket. Biz ise bir eğitim uçağı dahi yapmamız ancak fantazi olur. Çünkü yapamayız diyor. Bunu neden söylüyorlar biliyor musunuz? Çünkü Hürjet tasarlandığı günkü uçak değil. Proje yüz seksen derece değiştirildi. Sebebine gelince de ne zamanki Amerika ambargo çıtasını yükseltti, F on altılara dahi herhangi bir tedarik sağlamayacağını açıkladıktan sonra, yani ambargolardan sonra Hürjet artık bir F on altı projesine dönüşmüş oldu. Zaten bunu Sayın Erdoğan bir Mayıs'taki tanıtımda da anlattı. Hatta yine Temel Kotil'in de belirttiğine göre üzerindeki aviyonikleri, bilgisayar sistemleri ve yazılımlarıyla birlikte F on altının bile yapamayacağı bazı görevleri yapabilecek kabiliyete sahip olduğunu belirtmişti. İşte bunun için Yunanistan mahvolduk diyor. Aynı Yunanistan Teknofest'i izliyor, dünyadaki en büyük etkinlik olduğunu görüyor, Türk milletinin inanılmaz bir coşkuyla ve istekle oraya katıldığını gördüğünde hepten çaresiz olduğunu anlıyor. Aynı Teknofest'te dünyada bir ilkler de gerçekleşti, onu da belirtelim. F on altı ile beraber, hatta Solo Türk gösteri uçaklarıyla beraber bir insansız savaş uçağı yani Kızıl Elma yan yana uçuş gerçekleştirdi. Ondan birkaç gün önce de yine dünyada bir ilk olarak iki insansız hava aracı Kızıl Elma ve Akıncı beraber uçtular ve bunu tamamen otonom olarak gerçekleştirdiler. İşte birilerini rahatsız eden de buydu.
Bu Teknofest'i ne zannediyorsunuz? Bize ne, ne diyor? Panayır. Panayır. Teknofest dediğiniz panayır. Neden? Orada bir şeyler var, tamam, gidiyor insanlar bakıyorlar. Ay ne kadar da ay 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 çok güzel şeyler yapıyoruz.
Sadece Milli Muharip Uçağı, Sayın Devlet Bahçeli'nin isteği üzerine öz Türkçe olan bir isim verilmesi, yani Kaan ismi verilmesi bile onları rahatsız etmeye yetiyor. Çünkü dertleri Türk milletiyle ve Türk devletiyledir. Sayın Erdoğan'ın kurduğu cümle çok önemli. Orada ne diyor? Öyle bir uçak düşünün ki radarlara dahi görünmeden hedefini sessiz sedasız vurabiliyor. İşte Kaan tam olarak budur. Ama en büyük özelliği Anka üç ve Kızıl Elma ile birlikte filolar halinde görev yapacak olmasıdır. Hatırlıyor musunuz? Amerika F otuz beş ve F on altıları vermiyorum dediğinde bir videomuzun içinde şu cümleyi kurmuştuk. Türkiye'nin ne F on altıya ne F otuz beşe ihtiyacı yok. Her şey diplomatik olarak yürüyor ve ilişkiler kopmasın diye sürümcemeye bırakılıyor. Halbuki biz öyle şeyler yapıyoruz ki ilerleyen dönemde dünya Amerika'yı değil Türkiye'yi konuşacak demiştik. İşte o günlere geldik. Değerli arkadaşlar, bir daha belirtelim. beşinci nesil bir savaş uçağının tamamen otonom çalışan Anka üç Hayalet SİHA ve Kızıl Elma ile birlikte filolar halinde görev yapması dünyada teknoloji anlamında çığır açmak demektir. Bunu ne Çin yapabiliyor, ne Rusya, ne Amerika, ne Avrupa. Bunu yapabileni yok.
İşte bunun için çıldırıyorlar. Umarız şimdi her şey daha net anlaşılmıştır. Ama şunu da kimse unutmasın ki daha yeni başladık. İlerleyen dönemde öyle şeyleri yine sizlere duyuracağız ki birilerinin daha fazla uykuları kaçacak.
Hiç kusura bakmasınlar. Biz bunları da suyun öteki tarafındakileri de rahatsız etmeyi sürdüreceğiz. Suyun öteki tarafındakileri de rahatsız etmeyi sürdüreceğiz.